Tekrardan hepinize merhaba gençler. Yine Demir Hocam kanalına hoş geldiniz diyorum. Bir iki gün gecikmeyle de olsa sonuç yayınlarının son 15 sorusunu çözeceğiz bugün beraber. Son 15 sorunun hakkında şöyle ufak bir bilgi vermek istiyorum. İlk 15 sorudan birazcık daha zor sorular olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yoruma dayalı soruların epey olduğu bir kısımdı. Zor dediğimde de şunu kastediyorum aslında gençler. Okuduğunu anlamanın dışında bazı ufak ayrıntılar var sorularda. Onları görürken gören öğrenci soruları çözer. O noktada bir şüpheniz olmasın. Yani hani zor dediğimde öyle çok da zor soru olduğunu düşünmeyin. İsterseniz 16. sorumuza da başlayalım. Sizi de fazla bekletmeyelim. Çünkü 2-3 gündür bekliyordunuz. Yorumlarda da belirttiniz hocam ne zaman gelecek diye. Şimdi gençler 16. sorumuza kalmıştık. 16. sorumuz ne diyor? Aşağıda sayı doğrultusu üzerinde bulunan A ve B noktalarının eşiti x cinsinden verilmiştir diyor. Sayı doğrusu üzerinde alınan bir C noktası. A ile B noktalarına uzaklıkları toplamı 6'dır. Şimdi değerli gençler şunu söylemek istiyorum. C'nin acaba A'nın solunda mı ya da B'nin sağında mı olduğunu bilmiyoruz değil mi? Bunun tespiti için şöyle bir şey yapın. Diyelim ki farz edelim ki C tam A ile B'nin ortasında olsun. Şimdi o zaman A C'den büyüktür değil mi arkadaşlar? Evet. B de C'den büyüktür diyoruz. O zaman A eksi C uzaklıklar toplamı diyor ya, mutlak değerdir. Yani uzaklık mutlak değer demektir. B eksi C'nin toplamı ne olacak? 6 olacak. A eksi C mutlak değer dışına pozitif çıkacak. C eksi B de mutlak değerine pozitif çıkacak. C'ler giderse A eksi B uzaklık olarak 6 kalacak. Şimdi A'dan B'yi çıkarttığımızda zaten bu ifade 6 birim değil mi arkadaşlar? X eksi 2 ile x artı 4 arası 6 birimdir. Demek ki tam da istediğimiz yer buymuş. Demek ki C neredeymiş? A ile B arasındaymış. C'yi A'nın solunda alırsanız 6 birim bulmazsınız. B'nin sağında alırsanız yine 6 birim bulmazsınız. C'nin olduğu tek yer A ile B arasındadır. Bunu gören öğrencinin şunu da bilmesi lazım. A ile B arasında hangi sayılar var? Bakın burada x eksi 1 var. X var değil mi? X artı 1 var. X artı 2 var. X artı 3 var. X artı 4 B'dir zaten. Yani x eksi 1 olabilir. X olabilir. X artı 3 olabilir. X artı 2 olabilir. Ama x eksi 3 olamaz. Çünkü x eksi 3 nedir? A'nın sol tarafındaki bir sayıdır. O yüzden olmaz diyoruz. 17. sorumuza bakalım hemen.
17. sorumuzda bir yaş problemi arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Leman yaş problem konusunu öğrendiğini söyleyen kızı Esma'ya aşağıdaki soruyu sormuştur. Bakın klasik bir yaş problemi ama yoruma dayalı. Kızım, benim bugünkü yaşım abimin yaşının 2 katı. Abinin yaşının 2 katı. Senin yaşının 3 katıdır. Burada şuna dikkat edelim. 2 kat, 3 kat diyor değil mi? O zaman Leman yani Leman'ın yaşına ben 6x desem, Esma yani kızının yaşının abinin yaşının 2 katı. Abisine 3x diyorum. 3 çarpı 2 6x. Kızı yani Esma'nın yaşı da 2x olursa 3 katı olduğu için bu da 6x olacaktı değil mi? Sen bugün 14 yaşında olduğuna göre diyor. Bak sen 14 yaşında olduğunda göre yeni doğduğunda abinle benim yaşımın toplamları kaçtır? Şimdi burası 14 ise arkadaşlar 2x'imiz 14 ise x'imiz kaç? 7. O zaman abisi 7 kere 3 21 yaşındadır. Annesi yani Leman 7 kere 6 42 yaşındadır. Soru burada şunu diyor. Diyor ki sen yeni doğduğunda yani 0 yaşındayken kaç yıl geri gidiyoruz? 14 yıl geri gidiyoruz değil mi arkadaşlar? 42'den 14 çıkartırsak 8, abisinden de 21'den 14 çıkarttığımızda 7. Leman ile abisi yani erkek çocuğunun yaşları toplamı ne olacak? 28 artı 7 35 olacaktır. 18. sorumuzda bir üslü sayı sorusu. Yeni nesil bir soru bu da arkadaşlar. Burada bir açıklama yapmış. Demiş ki FPS 1 saniyede ekrana aktarılan görüntü sayısı anlamına geliyor. Şuraya dikkat edelim. Bak altını çiziyorum. Saniye diyor. Soruda dikkat edin. Dakika cinsinden verilmiş. Saniye çevirmemiz lazım. Diyor ki FPS değeri 60 olan ve izlenen kısmın süresi ekranda yazan. Şurada da görüyor musunuz? 3 dakika 36 saniye. 3 dakika 36 saniye ne demektir arkadaşlar? 180 saniye artı 36 saniye 216 saniye yapmaktadır. İzlenmeyen kısım neymiş? 5 katıymış. Yani 216'nın 5 katı 1080 saniye yapar. Her ikisini topladığımızda videonun toplam boyutu çıkacak ortaya. Yani ne olacak arkadaşlar? 1085 çarpı 216 idi. Topladığınızda 6 çarpı 216 yapacaktır. Ortak paydayı aldığımızda. Bu da ne yapacak? 6 çarpı 216, 216 6'nın küpüdür. Çarpı 6 dediğimizde 6 üzeri 4 yapacaktır. Şimdi 1 saniye 60 FPS demiştik değil mi? 60 çarpı 6 üzeri 4 dediğimizde 60'ı da 6 çarpı 10 yazacağız. Bu da 6 üzeri 5 çarpı 10 olacaktı. Cevabımız Edirne'dir gençler. Hemen 19. sorumuza gelelim. Denemenin belki de en güzel sorularından yine bir tanesidir bu 19. soru. Sorunun mantığında şu var gençler.
Bu soruyu okuyan öğrenci muhtemelen kafası karışmıştır bu soruda. Çünkü bu soruda kafa karıştırmayacak bir soru da değil. Diyor ki bir çanta varmış. Ömer kızı Emel'e bu şifrenin kaç olduğunu sorduğunda Emel 2 cevap veriyor. 9302. Babası da diyor ki iki rakam doğru fakat yerleri yanlış. Emel hemen başka bir cevap veriyor. Diyor ki babacığım 9508. Babası da diyor ki iki rakamın yeri doğru. Şimdi öğrencilerin kafasında muhtemelen şu uyanmıştır. Lütfen yorum kısmında da belirtiniz bunu, bu diyeceğim şeyi kafasında uyanan kaç öğrenci var? 9302, 9508, her ikisinde 9 ve 0 var değil mi? Öğrenciler şunu düşünmüştür. Aha tamam, 9 ve 0 kesin. Aslında kesin olmayan tek şey 9 ve 0'ın olmadığıdır. Çünkü burada eğer ki 9 ve 0 doğruysa burada o zaman niye yerleri yanlış diyor ama burada yerleri doğru diyor. Yerleri değişmediği halde yerleri doğru diyor. Demek ki 9 ve 0 değildir arkadaşlar. Her iki ifadede de 9 ve 0 var. Ne dedik? 9 ve 0'ın yeri uygun değil dedik. O zaman birinci durumda 3 ve 2'ye doğru demişiz. Ama yerleri yanlış. Yani 3 ve 2 yüzler ve birler basamağında olmayacak. İkinci durumda da 5 ve 8 rakamları doğru ve yerleri doğru. Boş kalan yerlere de 3 ve 2'yi getireceğim. Zaten açıklama kısmında demişti ki binler basamağı ne olacak? Tek sayı olacak. O zaman ne olacak sayımız? 3, 5, 2 ve 8 olacak. Onlar ve yüzler basamağının toplamında 5 artı 2, 7 olacaktır. Cevabımız Batman'dır değerli gençler. Hemen 20. sorumuza bakalım. 20. sorumuzda yine bir problem sorusu gençler. Şöyle düzeltelim. Bir manavda toplam 102 kilogram elma ve portakal vardır diyor. Elmaların 4 bölü 5, portakalın 5 bölü 7'sini satan manavın elinde eşit miktarda portakal kalmıştır. Yine bu tarz sorularda bakın 4 bölü 5 payda kaç? 5. 5 bölü 7 payda kaç? 7. Rasyonel sayılarla uğraşmamak için elmalara 5x diyorum, portakallara 7y diyorum arkadaşlar. Yani 5x artı 7y toplamımız 102. Şimdi 5x'in 4 bölü 5'ini satmış değil mi? 4x yapar bu. 4x satıldıysa geriye x kalmıştır. 5 bölü 7 yani portakalların 5 bölü 7'si 5y satıldıysa 2y kalmıştır. Diyor ki işte bu kalanlar birbirine eşitmiş. Yani x eşittir 2y'ymiş. Ben yukarıdaki denklemde x gördüğüm yere 2y yazarsam 10y 17y yapar değil mi? 17y'miz 102 ise y'miz 6, x'imiz 12'dir. Bu manav kaç kilogram meyve satmıştır? 4x artı 5y değil miydi arkadaşlar sattı? Şurada yazıyor. 4x elma, 5y portakal. Topladığımızda 78 yapacaktır gençler. Hemen 21. sorumuza gelelim.
21. sorumuz da yine bir şekilli sorumuz. Taban çap uzunluğu 4 üzeri A olan silindir. Bak çap uzunluğu diyor. Dikkat edin, yarı çap demiyor. Birim olan silindir şeklindeki bardaklar aşağıda birim cinsinde kenar uzunlukları ve verilen tepsiye teğet olacak şekilde yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar şu tabana bakalım mı? 2 üzeri 2A artı 4. Bunlardan her birinin çapı ne kadar? 4 üzeri A. Yerleştirse kaç tane yerleştireyim? Diyelim ki örnek vereyim. Burası 64. 4 santimlik yerleştirirsem 64 bölü 4 16 tane yerleşecektir diyoruz değil mi? O zaman 2 üzeri 2 artı 4'ü 4 üzeri A'ya böldüğümde buraya kaç tane yerleştiğini görürüm. Aynı şekilde dikey kısım içinde geçerli. 8 üzeri A eksi 3'ü 4 üzeri A'ya böldüğümde kaç tane yerleştiğini görürüz. Buradan bu ifade kaçmış? 64'e eşitmiş diyoruz. Tabanlar aynısı, üstler çıkartılır. 2 üzeri A eksi 5 2 üzeri 6 çıkacaktır. Yani 64 2 üzeri 6 idi ya. A'mız 11 çıkacaktır gençler. Hemen 22. sorumuza geçebiliriz. 22. sorumuz da zor gibi görünen ama aslında bana göre ben bunu diyorum. Denemenin en kolay sorularından bir tanesi. Köklü sayının yeni nesile çevrilmiş hali. Şimdi diyor ki bir ayrıtının sonu kök 2 birimi olan özdeş küplerle aşağıdaki 3 sütun oluşturulmuştur diyor. Buradan kaç tane var arkadaşlar, dikkat eder misiniz? 1, 2, 3, 4. 4 tane kök 2 ne yapacak arkadaşlar? Kök A'ya eşitmiş. Yani kök 32 kök A ise A'mız kaçtır? 32'dir diyoruz. 3 tane kök 2 yani 3 kök 2 B'ye eşitmiş. Kök B'ye. B'miz de buradan 18 çıkmakta. Şimdi sorun istediğim kök B artı A artı kök A diyor. Yani bunu yerine yazarsak 32 artı 18 artı 32'den 50 artı kök 32 55 kök 2'dir. 32 de 4 kök 2'dir. Topladığımızda 9 kök 2 yapacaktır. Yani 9 tane kök 2 demek. Demek ki burada cevabımız kaç küpmüş? 9 küpmüş. Bakın ne kadar kolaydı değil mi? Şimdi 23. sorumuza. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bugün biraz rahatsızım. Sesim kalın çıkıyor olabilir. Hepinizden özür diliyorum. Ama size verdiğim sözden kaynaklı denemeyi çözmek zorundaydık. Çözmüştük ama videosunda atmakta bir sıkıntı vardı. Bugün onu da bitireceğiz inşallah. Yine 23. sorumuz yeni nesil bir soru. Yeni neslin aslında paragraf tarzındaki bir soru. Şekilli değil de paragraf tarzındaki bir soru. Diyor ki bataryanın kapasiteleri miliamper cinsinden ifade edilmektedir. Bir fabrika test aşamasında olan batarya kapasiteleri dışında özellikleri aynı olan iki telefonda birine 4 miliamper, birine 3 miliamper batarya yerleştirmekte. Birinci telefonun bataryası %80 iken teste atılıyor ve %65 olduğunu görüyorlar. Yani 80 %65'e geldiyse arkadaşlar %65'e geldiyse ne kadar kullanmıştır? %15 kullanmış değil mi arkadaşlar? %15 şimdi 4000'in %15'i ne kadar yapıyor? 6000 miliamper yapıyor arkadaşlar. Demek ki test esnasında 600 miliamperlik bir enerji harcanıyor. Şimdi diğerine bakalım. 3000 değil mi? %90 iken konuluyor. Yani 2000, 3000'in %90 2700 miliamperdir. 600 miliamperi test aşamasında kullanırsam 2100 miliamper kalır. Toplam amperimiz 3000'di. 3000'de 2100 kaldıysa yüzde ne kadardı? Buradan da %70 çıkacaktır arkadaşlar. 24. sorumuz kolay gibi görünen zor bir soru daha. Bu soru bir permütasyon sorusu arkadaşlar. Lütfen çözerken dikkat edin. Diyor ki bunları yerleştirdiğinizde şuralara kaç farklı şekil oluştur? Arkadaşlar şu birinci şekle bakar mısınız? Bunu sadece şunu ters çevirdiğinde şu ortadaki köşegen ya sola yatık oluyor ya sağa yatık oluyor. Başka da bir şekli yok bunun. İkinci şeklinin herhangi nereye yatırırsan yatır bu şekli hiçbir zaman değiştiremezsin. Üçüncü şeklin dört farklı durumu var. Yine bu dördüncü şekil birinci şekil aynı olduğu için iki farklı şekil var. 2 çarpı 1 çarpı 4 çarpı 2 dediğimizde 2 üzeri 4 yani 16 çıkacaktır. Bu güzel bir soruydu. Gerçekten şekillerin yerini değiştirdiğimizde aynı olduğunu 2'de görmemiz lazım diyoruz. Hemen 25. soruya geçebiliriz. 25. sorumuzda bir aslında geometri sorusu tarzında sormuşlar. Diyor ki geometri, yani geometrik bilgi ile işçi problemini karıştırdıkları bir sorudur. Diyor ki bu mavi alanı Azra ve Bora birlikte bir saate boyuyormuş. Mavi alanın alanı 9. Kırmızının alanı bir üçgen bir dikdörtgenden 18'dir arkadaşlar. Şimdi diyorum bir de soru bize ne vermiş? Azra'nın çalışma hızı Can'ın boyama hızının 2/3'üymüş. Yani Can 3V çalışıyorsa Azra 2V hızında çalışıyor. Can 3 saatte bu kırmızı bölgeyi bitirmiş. Her saatte 3V'lik iş yaparsa 3 saatte 9V'lik iş yapar. 9V'lik iş 18'lik alana eşit. O zaman V'miz kaçtır arkadaşlar? V'miz 2'dir. Şimdi geldik aynı durumda. Azra 2V'lik iş yapmıyor mu arkadaşlar? Azra 1 saatte bu mavi bölge için 2V çarpı 2'den 4 parçalık iş yapar değil mi arkadaşlar? Toplamda bu 9 parça değil miydi? Geriye kalan 5 parçayı kim yapacaktır? Bora geriye kalan 5 parçayı tek başına yapacaktır.
Şimdi şöyle bir ifademiz var. 1 saatte Bora 5 parça yapıyorsa şu boş olan kısım 21'dir ya. 21 parçayı kaç saatte yapacaktır? Buradan arkadaşlar normalde cevabımız 21 bölü 5 çıkıyor. Ama şeye dikkat edin, burası saat vermiş bize arkadaşlar. Ama istediği nedir? Dakikadır. 21 bölü 5 çarpı 60 dediğimizde cevabımız 252 dakika olacaktır. Bakın 21 bölü 5 bulan bir sürü öğrenci var. Ben bunu öğrencilere sorarken gördüm. Çünkü burada dakika istiyor, burada saat istiyor. Farklı şeylerdir. Ona dikkat edin gençler. 26. sorumuza geçebiliriz. 26. sorumuz da bir hareket problemi ama gerçekten güzel bir soru. Öğrenciler bunu çözerken ufak bir yerde hata yapıyorlar. O hatayı birazdan söyleyeceğim. Şimdi neymiş? Diyor ki belli bir saatte yola çıkmayı ve 90 km sabit hızla hareket ederek gideceği yere saat 15'te ulaşmayı planlayan Berat. Şimdi birinci durum neymiş? A'dan B'ye gidecek 90 km hızla T saatte varıyormuş. O zaman AB'miz nedir? 90 çarpı T. Bunda sorun yok. İkinci bir durum var. Belirlediği saatten 2,5 saat sonra yola çıkmış. Yani 2,5 saat sonra çıkmış ama saat kaçta varmış? 15.30'da varmış. Yani yarım saat geç gitmiş. 2,5 saat sonra çıkmasına rağmen yarım saat geç gitmiş. Yani aslında bu adamın 2 saat erken vardığını söyleyebiliriz. Şimdi şurada öğrencinin kafası şunu karşı. Hocam geç çıkmış, nasıl daha erken varıyor? Şöyle düşünün gençler. Siz 10'da bir yerden çıkacağınızı düşünün. 10 saat 10'da çıkacağınızı düşünün. 12'de bir yere varacağınızı düşünün. 2 saatlik bir yolunuz var değil mi? 10'da kalkmayıp 11'de kalkıp 12.30'da vardığınızı düşünün. 1,5 saatte gidiyorsunuz değil mi? Yani yarım saat erken gidiyorsunuz. O yüzden bu soruda da 120 ile gittiğimde normalde t süre ise t eksi 2 süre olacaktır. O zaman AB uzunluğumuz yine 120 çarpı t eksi 2'dir. Her ikisi de AB'dir. Bunları birbirine eşitlersek t'miz 8 saat çıkacaktır. O yüzden saat 3'te varmak istediği bir yere 8 saatlik bir yolculuk varsa bunu geriye getirdiğimizde bu adam sabah 7'de yola çıkmıştır. Sabah 7'de yola çıkacaktır. Şimdi ne diyor? 100 kilometre ile giderse ne olacak? Üçüncü durum. Şimdi T'miz 8 ise 9 çarpı 80'den 720. Yolumuzun uzunluğu 720. 720 100 çarpı T'den T'miz 72 bölü 10. Ama yine bu nedir arkadaşlar? Saattir. Bunu dakikaya çevirdiğimizde 432 dakika yapar. 432 dakika da 7 saat 12 dakika demektir. 7'de yola çıktıysam 7 saat eklediğimde 14 olacak. 12 dakika daha eklediğimizde 14, 12 olacaktır. Bu da güzel bir soruydu gerçekten. Hemen bir sonraki sorumuza geçebiliriz.
27. sorumuz, yani son 3 soru kaldı. Son 4 sorumuz kaldı. Yine bir permütasyon sorusu, pardon permütasyon diyorum, küme sorusu arkadaşlar. Şurada şuna dikkat edin. Diyor ki 90 araçtan 40 tanesi gidişte, 51 tanesi dönüşte, 26 tanesi de hem gidişte hem dönüşte. O zaman giderken 40 tane ise ortak 26 tane var değil mi? Ortak 26 ise 40'tan 26 çıkarttığımızda sadece gidişte 14 tane gitmiştir. 51 tane dönüşte ise ortak 26 ise 51'den 26 çıkarttığımızda sadece dönüşte 25 tane gitmiştir. Toplamda 90 araçtır. A'dan gidenler toplamda kaç yapacak arkadaşlar? 65 yapıyor. Kaç tane kaldı buraya? B'yi kullananlar 25 kalmıştır arkadaşlar. Burada küme problemiydi. SA artı SB eksi SA kesişim B. Kümenin temel formülüydü. Bu mantıktan bu soru çözülecekti arkadaşlar. Hemen 28. sorumuza geçelim. 28. sorumuz yine bir küme sorusu. Diyor ki A kümesi üstü açık arabalar. Bakın şöyle yazmışız. A, A. B kümesi kırmızı renkli arabalar. Yine şunlar aynı zamanda B'dir de. C kümesi garajın içindeki arabalar. Şimdi burada soru ne demek istiyor ona bakalım. B'nin değil yani neymiş? Kırmızı renkli olmayan arabalar. Yani nedir? Siyah ve beyaz değil mi? Şu ikisi kırmızı renkli olmayan. Diyor ki bunu araba garajda olan arabalarla birleştir. Yani C ile birleştir. Yani ne oldu? Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4 oldu değil mi? Birleşimdi. Bakın ortak nokta demiyor. Sadece bu demiyor. Şu 4'ünü birleştir diyor. 4 tane elemanımız oldu. Diyor ki bunun bu 4 arabanın yani şu 4 arabanın A'ya olan farkı, üstü açık olan farkı. Şimdi üstü açık olan burada kaç tane var sadece bu 4 arabadan? Bir tane tek var değil mi? Onu çıkarttığında kaç tane kalıyor? 3 tane araba kalmaktadır. 29. sorumuza geldik. Bir grafik sorusu arkadaşlar. Soru yine güzel bir soru. Ve şu cümle soruyu bitiriyor aslında. 2017 ve 2021 yılları arasındaki toplam gelir toplam gideri. Bak soru şeyi demiyor. Demiyor 2017 ve 2021'in kendisi. Diyor ki arasındakiler de dahil. Eşitmiş gelir ve giderler. Şimdi bu üstteki bilgiye göre biz şuraları yazdık. Değil mi? A yazdık. X yazdık. Burası 25 eksi olduğu için 25 eksi X yazdık. 30 oldu burası. Toplam gelirleri buraya yazıyoruz arkadaşlar. Bakın dikkat eder misiniz? 2017'de 35 gelir. 2018'de A, 2019'da 30, 2020'de 35, 2020'de 30. Giderleri de yazdık. Toplam gelir toplam gideri eşit olacağından 130 artı A 2x artı 40 artı A'ya eşittir dedik. 2x'imiz 90, x'imiz 45 çıkacaktır. Soru zaten 2019 yılındaki gideri soruyor. 2019 yılındaki gider de zaten x'in kendisidir diyoruz. Denememizin son sorusu bir fonksiyon sorusu gençler. Bu soruyla denememizin çözümlerini bitireceğiz. Soru ne diyor? X sayısının en büyük asal böleni ile en küçük asal bölenin farkının mutlak değeri diyor. Mesela 30 sayısı 30'u asal çarpanına ayırdığınızda 2, 3, 5 var değil mi? En büyük 5'tir. En küçük kaçtır? 2'dir. Farkı 3'tür. Soru da bize şeyi istiyor. Diyor ki öyle bir sayı yaz ki en büyüğüyle en küçüğünün farkı 1 olsun. Ben de diyorum ki hangi asal sayılar arasındaki fark 1'dir? 3'e 2 değil mi? 3 ve 2'den 2 basamaklı bir sayı elde etmek lazım. 2 basamak, çünkü soruda 2 basamaklı demiş arkadaş. Bak şurada 2 basamaklı demiş. 96 sayısını aldığımda gençler 96 sayısı 2 üzeri 5 çarpı 3 değil mi? Bakın asal sayıların farkı da zaten neymiş arkadaşlar? 96 sayısı asal sayıların çarpımı kaçmış? 1'dir zaten, farkı kaç? Bak 1'dir. Soru ne istiyor bizden? En büyük değerin rakamlar toplamı. Biz sayıya 96 dememiş miydik? 96'nın rakamlar toplamı kaç? 9 artı 6 15 olacaktır. Bu sorumuzla gençler videomuzu bitirdik. Umarım yararlı olmuştur hepinize. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu Kasım ayı içerisinde soru kalesinin çekilişi olacak. Onun da kitapları geldiğinde videosunu çekeceğim. Muhtemelen bugün yarın elimizde olacak. 15 gün sürecek bir video olacak. Onu da bilgisini vereyim. Bir sonraki denemede, bir sonraki deneme çözümlerinde buluşmak üzere. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın.